Şubat ayında asrın felaketini yaşayan Türkiye'de deprem üfürükçüleri bu kez de 17 Ağustos 1999 depreminin yıl dönümüne sayılı günler kala ortaya çıktı. Balıkesir Edremit'te yaşayan bir vatandaş, 22 Temmuz saat 10.11'de Altınoluk Mahallesi'nde 7.2 büyüklüğünde bir deprem olacağını Edremit Belediyesi'ne dilekçe yazarak bildirdi. Dilekçenin içeriğinde de oldukça ilginç bilgiler yer aldı. 63 yaşında olduğunu söyleyen vatandaş, rüyasında daha önce 17 Ağustos depremi ile 30 Ekim 2020 İzmir Seferihisar depremlerini gördüğünü ve bu depremi de bildirmesinin kendisine tebliğ edildiğini yazdı. İlçede yaşayan bazı vatandaşlar korkuya kapılırken, deprem uzmanları ise bu tür kişi ve iddialara kulak asılmamasını söyledi. Deprem uzmanı Profesör Doktor Naci Görür, bugünkü atmosferde böyle işler maalesef oluyor ancak vatandaşların buna itibar etmemesi gerekiyor ifadelerini kullandı. Görür, 21. yüzyıldayız ve bu tarz kişilerin kesinlikle ciddiye alınmaması gerekiyor. Bu kişilere prim vermemeliyiz, deprem konusunda halkı bilinçlendirmemiz gerekiyor, diye konuştu. Vatandaşların endişelenmemesi gerektiğini dile getiren Görür, bu afetlerin topluma verdiği acı ortada, önlem almak, bilime inanmak varken bu tarz kişilerin peşinden asla gidilmemelidir. Ben rüyamda gördüm deprem olacak demek bilimsellikle asla uyuşmaz, değerlendirmesinde bulundu.